Evet arkadaşlar, ilk görevimiz yumrukla oynamak, yani kılıç vesaire yasak, baltalar da yasak. Bazı sazan arkadaşlarımız atlayacak, gidecekler bana. Abi balta kullanmak aklına hiç gelmedi mi ya falan filan tarzında bana yorumlar gelecek. Arkadaşlar bildiğiniz gibi balta ve kazmalarda da vuruş hasarı olduğu için kullanmak bana saçma geliyor. O yüzden sadece yumrukla oynayacağız. Hatta kılıcı ben direkt yukarı atıyorum. Bu arada bu tarz video konularını bildirmek isteyen arkadaşlarımız Discord sunucuma gelerek bana bildirebilirsiniz. Hemen şöyle ben de yükseleyim abi. Şimdi bu adamı nasıl aşağı atabiliriz? Bir saniye, çok konum çok kötü şu an. Dur, oradan geçecek o. Heh, gel. Seni aşağı atayım şöyle. Git bakayım aşağı. Gider misin? Tamam, attık abi aşağı ama şimdi nasıl eleyeceğiz o var. Ee, gene yola çekmemiz gerekecek bu adamı bizim. Kanka çok zeki bir insansın ya. Gerçekten git bakayım aşağı. Şu bedi de biz kapatalım abi hemen. bir v bir kalmışız. Bu adamı biz nasıl aşağı atabiliriz? Bir saniye, beni görmedi değil mi bu? Şöyle ben az yükseleceğim, tamam mı? Adamı biraz şaşırtmamız gerekiyor. Şu T N T'yi ben bıraktım, tamam mı? Kanka kafanı atlarım direkt ya böyle. Git bakayım aşağı. Kır direkt abi. Çok iyi. İlk partı güzel bir şekilde kazandık. İkinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ilk part biraz kısa sürdü. O yüzden ben de bir part daha gireyim dedim. Aynı kuralla oynamaya devam ediyoruz, tamam mı? Bu arada ismim ne benim? Herkes bir yavşamaya başladı falan da o yüzden Nehir'miş benim adım. Dediğim gibi kılıçlar yasak abi. Gene yapılı alıyorum. Bloklarımı alıyorum ben. Bu adamı bizim hızlı bir şekilde yolda atmamız gerekiyor arkadaşlar. İlk benim de çıkıp yükselmem gerekiyor bu adama doğru. Şöyle yapalım direkt kanka. Ama ben düşmeyeyim ya. Şöyle bir şey yapacağız abi, dur. Şöyle bir şey yapacağız abi şu adama. Bak. Bu taktik her zaman eskimez abi. Çok arkada duruyor. Ben bunu aşağı atamam ki ben. Neyse ben bunu kırıyorum ya. Gelsin önüme. Gel. Aşağı atar mıyım bilmiyorum gerçekten. Allah'ım lütfen aşağı atayım. Dur. Ya arkasında duvar olmasa atacağım aşağıya. Öleceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Adam bize doğru mu geliyor? Evet. Şu yatağı ben yalandan kapatayım abi, tamam mı? Tam kapattım ben yatağı. Zaten aşağı atlayacak bu arkadaş. Ya da biz mi yükselelim? Dur. Ben de yükseleyim az şöyle. Gel. Seni aşağı atmamız gerekiyor kanki. Üf, tene bak be. Arkadaşlar kınap yiyeceğiz. Ben ne yapacağım? Ben bu adama kılıç kullanacağım. Kusura bakmayın cidden. Dur gel. Aldık, tamam. Çünkü bayağı bir sıkıştık abi orada. <laughs> Kusura bakmayın cidden. Bu adamı aşağı atmamız gerekiyor abi. Başka türlü alamayız. Seni şöyle bir... Dur. Dur. Ne yapacağız? Dur, çok kötü. Çok sıkıştık şu an. Oğlum ateş topum nerede benim? Şöyle kaçmam gerekiyor az benim. Kaç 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 abi. Kaç kaç kaç. O zaten base'ine geri dönecek. Mecbur abi o. Gel kanka, ayağıma doğru gel. Tamam, ayağıma doğru gel. Seni şöyle bir yandan atayım ben ha. Git bakalım aşağı. T N T jump mı yapalım? Dur bakalım. Şöyle. Aa! Dur!
Arkadaşlar bir saniye bir saniye bir saniye. Toparlıyorum.
Toparlıyorum.
Ateş topu da attı. Kılıcımı attım ben gene. Oğlum şu an çok gergin hareketler yapıyor bu adam. Çok gerildim ben. Heh. Gel bakalım. Oğlum çok iş canı gitmedi ki adamın. Gel gel gel. Yola gel yola gel. Şöyle yandan bir atayım sen aşağı. Tamam. Abi çok iyiyim ya. Kır abi şunu hemen. Yüksel direkt. Yüksel yüksel yüksel. Arkadaşlar bence bunu kılıçla elemeyi hak etmedik mi artık? Ben bu adama boş ölmek istemiyorum şimdi. Ne yapacağız? Bloğum da bitti benim. Arkadaşlar affedin, ben kılıçla da alacağım galiba. Bak nasıl geliyor sazan. Gel bakalım buraya. Ben bunu kılıçla öldürmeyi hak ettim artık ya valla. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu maçı kazanmak istiyorum kolay bir şekilde. Adam ortaya mı topluyor? Adam herhalde ortaya topluyor abi, ben direkt kırdım bunu. Bir anda görünmez gelmesin de karşıma benim. Şuradan pusulayı açtık. Kaç blok yazıyor? yirmi beş metre mi? Adam burada arkamda oğlum. Aslında canı daha az varmış biliyor musunuz? Şöyle bir anda geleyim karşısına dedim de. Tamam güzel. Evet arkadaşlar, ikinci görevimizde karşınızdayım. Bu partta biraz kanser gibi oynamaya çalışacağız. Yani ortaya falan toplayacağız. Elmasları toplayacağız. Adamları sinir etmeye çalışacağız. Bu arada loncamıza da gelmeyi unutmayın. Şu an beş yüz'e yakın olması gerekiyor. O yüzden hepiniz davetlisiniz. Açıklama kısmına linkini bıraktım ben. Baksana gri nasıl geliyor bana doğru. Arkadaşlar hızlısından bizim de yükselmemiz gerekiyor galiba. Şöyle hızlısından ben yükselmem gerekiyor. Yetiştik mi? Tamam, yetişmiş olmamız gerekiyor. Şöyle bir tane vurup git bakayım aşağı. Tamam. Bu arkadaşı kırmaya yetişebilir miyim acaba? Yetişirim bence. Dur. Abi lütfen yetişmiş olayım. Tamam kırdım abi. Gel. Gel üstüme. Arkadaşlar yemin ederim sizlere gözlükten fazla bir şey göremiyorum. Biraz rastgele oynuyorum oyunu. Bak göremiyorum gözlükten. Tamam Allah'tan aldık abi. Direkt şuradan bloklarımı aldım. Ortaya gidiyorum. Obsiden yapmam herhalde. Gerek yok obsidiyene. Bizim amacımız ne olacak? Tabii ki de elmas set olacak. Ender Pearl falan olacak. Ve koruma dört falan da yapmaya çalışabiliriz abi. Biraz dızılacağım ya. Milletten biraz dızlayak şunları. Hep siz mi alacaksınız lan? Şuradan koruma ikiye bir de keskinlik basalım. Buradan da set çekeyim abi. Kılıç al. Blok al. Tamam. Burası mavi mi? Evet. Gel bakalım mavi. Bir senin boyun ölçüsünü alalım bakalım. Zaten dört tane daha zümrütüm olduğuna göre bir Ender Pearl alabiliriz o base'den. İlk şuraya gelmem gerekiyor tabii ki.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Arkadaşlar vallahi bak gözlükten bir şey göremiyorum ki ben. Ya böyle oyun çok sıkıcı ya. Ben herkesi elemiştim şimdi. Arkadaşlar bir daha böyle görevler vermeyin bana. Bir dakika, turuncu ortaya gelmiş anladığım kadarıyla. Burasıymış lan turuncunun base'i. Gel bakayım. T N T niye koydun şimdi? Dur bakayım, hemen kırmaya çalışayım bu arkadaşımıza. Kırdım gel. Tamam eridik abi, çok iyi. Adam zaten pes etti sonra bir v bir mi kaldık? Direkt zaten adam çaprazındaymış benim. Hemen şöyle yükseleyim ben. Beni fark etmedi bu arada adam. Ama ateş topu yiyebiliriz her an. Dur sakin ol kanka. Hiçbir şey atma bana, tamam mı? Anlaşabiliriz seninle. Seninle güzel bir kanki olabiliriz bence, ne diyorsun? O bana vurmaya çalışacak. Ben de şurada gap'layacağım tabii ki de. Heh gel şimdi. Heh bana vuruyordun öyle, ne oldu şimdi? Git bakayım aşağı. Bir tane daha gap'layacağım. Bir şans daha tanıyalım bence bu arkadaşımıza.
Zaten tahtayla falan kapatmış bu arkadaş. Ya niye böyle bir şey yaptın ki şimdi? Ne gerek vardı buna? Direkt ben T N T falan alayım ya. Hiç uğraşamam. Şuradan bir tane T N T çakalım abi. Bırak şuraya T N T'yi. Bu adama yalnız fazla şans vermedik mi sizce de? Tamam, artık kırabiliriz bence. Kırdım. Bir tane yapılı yemeye gerek yok aslında. Salıyor mu lan? Pes etti adam. Her neyse kanka adamsın, seni de öpüyorum. Her neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun madem. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.